Selamlar herkese. 7 Ocak 2025'te yılın ilk videosuyla karşınızdayım. Ne zamandır çekmek istiyordum bu videoyu çünkü Kur'an'ı anlamada hangi nesil daha avantajlı? Şimdi geleneksel çizgiye baktığımızda ilk dönem, sahabe dönemi çok top seviyede, çok üst düzeydeler ve biz ne yaparsak yapalım Kur'an'ı anlama konusunda onları yakalayamayız diye bir gelenek var. Ee, bu tabi iddia'nın arkasında bazı Önermeler var. Şimdi bunları biraz ele almaya çalışacağız. Böyle muhabbet hızında da biraz bir video olsun istiyorum. Şimdi tabii ilk dönemde bir kere Hazreti Peygamber'le arkadaşlıkları var. Bu çok büyük bir avantaj elbette. Zira Peygamber bize kendi canımızdan, kanımızdan daha yakındır, daha samimidir. Dolayısıyla onunla keşke biz de onu görebilseydik, arkadaş olabilseydik. Bir sohbet meclisinde bulunabilseydik. Bu bir ömre bence bedel bir şey olsa gerek. Onunla bir saatlik bir sohbet meclisinde oturmak bulunmak ama... Böyle bir e, nasibimiz yokmuş diyelim. Biz de böylesi bir dönemde dünyaya geldik Müslümanlar olarak. Elbette ki bunun da üzerimizde farklı sorumlulukları olacaktır. Biraz bunları zaten aşmaya çalışacağım. İkinci iddia şu. E, bir kafa karışıklığı olduğunda genelde Hazreti Muhammed Aleyhisselam'a sorulur. Ama rivayetlere baktığımızda pek böyle sorular yok. Çok minimal az sorular var. Yani Hazreti Peygamber'in Kur'an tefsiri çok çok az. Onlar da genellikle böyle bizdeki gibi böyle uzun uzadıya tefsir dersleri şeklinde değil de daha çok yarısı Allah şu kavram ne demek? işte mesela Lokman suresini anlatılıyor. İşte ki buradaki zulüm nedir falan diye böyle daha Kur'an e, kural üzerine e, minimal basit sorular olduğunu görüyoruz. O yüzden hani böyle bizdeki gibi bir tefsir dersleri yok o dönem içerisinde. O yüzden hani bu çok tutarlı bir iddia gibi gelmiyor bana. Yani işte sahabe her şeyi, Kur'an'la ilgili her şeyi soruyordu falan değil. Yani böyle değil. İnsanlar daha çok böyle günlük hayatlarındaki sorunlardan, problemlerden, dertleşme amacıyla Allah Resulüne soru soruyorlar vesaire. Devlet yönetimiyle ilgili sorular var. Ticaretle ilgili sorular var. Hani böyle doğrudan doğruya böyle şu ayet hadi gelin soralım diye çok az bize gelen rivayet var. Bununla ilgili çok değerlenmiş eserler de yok. Sadece bir iki çalışma vardı. Hazreti Peygamber'in Kur'an tefsiri diye ama orada da çok böyle kalın kitaplar çıkmıyor. Yani çok mülte çok yoğun değil diyelim. Bunun içinde de şimdilik. Tabi bunun dışında vahyin inişine şahit olmak gibi bir ayrıcalıkları var. Şimdi bunun bence bir olumlu bir olumsuz tarafı var. Birincisi vahyin inişine şahit olduğunuz için çok daha iyi hissediyorsunuz olayın. Bizzat düşünsenize merkezindesiniz yani. Bir şöyle düşünebiliriz bunu. Ne bileyim futboldan örnek verelim. İşte bir çok iyi bir Fenerbahçelisiniz ve o sırada sahada maçı izliyorsunuz falan. Yani sahanın içerisindesiniz değil mi? onun vereceği bir heyecan atmosferle çok uzaklardan izlemek veya televizyon başında izlemek çok daha farklı olacaktır. O yüzden bence bunun sahabe üzerine sağladığı müthiş bir motivasyon var. Buna şahitler. Bu olumlu tarafı diyelim. Ama bence bu işin bir de olumsuz tarafı var. O da şu. İnsanlar çok gördüğü şeyleri sıradanlaştırma eğilimine sahiptirler. Yani bir süre sonra bunun kıymetini de anlayamama gibi bir potansiyel içlerinde taşırlar. Çünkü şöyle düşünmek lazım yani müşrikler de buna şahit oluyorlardı ve müşrikler de Hazreti Peygamber'i görüyorlardı. Eğer bu çok böyle ciddi bir avantaj sağlasaydı o dönemde bir tane bile müşrik kalmazdı. Herkes Allah Resulü'nü görünce iman ederdi. Oysa ki kendi akrabaları bile kendi amcası anlatılır değil mi? Yani bizzat yeğenine düşmanlık yapıyor vesaire. Dolayısıyla bu tabi çok güzel ciddi avantajlar sağladığı gibi moral, motivasyon ve değerler açısından bazen olumsuz tarafları da bulunabiliyor. İnsanlar sıradanlaştırabiliyorlar. O yüzden şey vardır hani böyle liderler falan kendilerini bazen böyle gizemli göstermeyi falan severler. Çok böyle yakın diyalog kurmamaya çalışırlar. O ağırlıkları kaybolmasın diye kişilerle. Bu şey esprisi vardır. İşte ilahiyata yeni başladığınızda Hazreti Ömer radıyallahu anh bir gün giderken dersiniz. İşte bir sene sonra Hazreti Ömer bir gün sahabeyle oturmuşken falan denir. <laughs> Affedersiniz. Ve en son son sınıftayken ya işte Ömer de şöyle yapmasaydı iyiydi falan diye böyle çok okuduğunuz, yoğunlaştığınız, çok şahit olduğunuz şeyler bir süre sonra e, sıradanlaşabiliyor. Zaten bunun da örnekleri var. Kur'an'da birçok defa sahabe eleştirisi de var, değil mi? Yani şimdi ayetlere girmeyelim tek tek ama sahabenin de birçok defa Kur'an-ı Kerim'de işte Cuma Suresi, Hucurat Suresi bunlara bakılabilir. Ciddi anlamda eleştirildiğini biz de Kur'an'dan öğreniyoruz. Dolayısıyla bir altın nesil işte Asr-ı Saadet dönemi falan böyle bir böyle bir şey yok yani. Bir sürü zorluk var, problem var. E, hicret var yani en nihayetinde ve hicrette yaşanan zorluklar var, savaşlar var, gazveler var. Yani öyle çok da Asr-ı Saadet değil. Aslında bugünün insanı, bugünün dünyası kadar. Yani bunu şöyle düşünebiliriz. Ee, Hazreti Peygamber bugün dünyaya gelmiş olsaydı sahabe kim olacaktı? Siz biz olacaktık ya hepimiz sahabe olacaktık. Hepimizin farklı anlayışları olacaktı. Mesela ne bileyim, Abdullah bin Ömer gibi e, Said el-Hudri gibi mesela bunlar daha lafızcı sahabeler değil mi işte ne bileyim biri sizi övdüğünde toprak atın diyor Allah Resulü hadiste yüzüne e, İbni Ömer gerçekten yerden toprak alıp atıyor falan yani bunu mecaz olarak değil düz, literal olarak anlamış yani literal bir taraf var. Bunun yanında maksatçı taraf var. Yani şu anki aslında yaklaşımlar nasılsa o dönemde de yaklaşımlar öyleydi. Ee, bu bence hem son bahsettiğimiz konu hem avantajları hem de dezavantajları olan konular bence. Ama bugünün insanında da şöyle bir dezavantaj var bugüne dönecek olursak. Bugün de o kadar bazen metne takılıyoruz ki çok böyle Kur'an'ı e, entelektüel tartışmaların içerisine sokma eğilimine de bence sahibiz. Yani işte... Şu kesilmeli mi bu böyle mi olmalı falan o kadar böyle gündem e, bazen maksattan uzaklaşıyor ki işte derler yani maksat hasıl olmuyor yani Kur'an bilgisi artıyor insanların Kur'an üzerindeki hakimiyet artıyor vesaire ama o bir türlü eyleme dönüşme noktasında sıkıntı var. Bu şey esprisi yapılır işte sabah kadar çay eşliğinde kahve eşliğinde muhabbet edilir böyle dini muhabbetin dibine vurulur ezan okununca herkes yatar sabah namazları kılınmaz falan mesela işte. Kılmadan yatılır. E ne oldu şimdi? Yani maksat hasıl mı oldu? Hayır. İşte konuşuldu, edildi falan. İşte Entelektüel sohbet edildi. insan tatmin ediyor kendisini. İşte böyle göğünden e, zihnen tatmin ediyor kendisini ve yatıp uyuyorlar. Yani bu, bu bugünün problemi de bence biraz bu. Yani e, o dönem kadar, ilk dönem kadar böyle fedakar, cefakar. yani insanlar savaşlarda kolunu vermiş, gözünü kaybetmiş falan, e, topal topal kalmış. E, Engelli sahabeler listesi var dostlar. Özellikle çoğu sonradan. Savaşlardan özellikle işte gazi kalanlar, yaralı kalanlar falan. Ee, bu dönem insanında da biraz bu fedakarlıktan kaçınma, biraz böyle sekülerleşme ve dünyevileşme eğilimi bence biraz daha fazla. İlk dönem insanında, ilk dönem Müslümanlarında yani düşünsenize. Hazreti Ebu yaptığı fedakarlıklar, Hazreti Hatice annemizin bütün servetini boykot yıllarında vermesi bunlar kolay şeyler değil. Bugün de elbette böyle delikanlı diyebileceğimiz Müslümanlar var ama belki de o dönem kadar yaygın değil. En azından bugünün insanının da böyle bir olumsuz tarafında bence altını çizmekte fayda var diye düşünüyorum. Evet, bununla beraber tabii bugün özellikle Kur'an anlama noktasında ilimler daha genişledi, bilinmezlik tarafları daha da azalmaya başladı ve yüz işte yüzyıllardır fizikçiler, felsefeciler, ilahiyatçılar tarafından tartışılan, merak edilen konuların birçoğu açığa kavuştu diyebiliriz. Yani işte mesela evrenin başlangıcı var mı yok mu? İlk dönem kelamcılarına bile bakın. İşte evren ezeli midir yoksa sonradan mı yaratıldı diye değil mi? tartışmalar var. Bunlar yüzlerce yıl süren tartışmalar aslında. Özellikle ateizm ve teizm tarafındaki tartışmalar. Bugün artık bunların birçoğuna hakimiz. Bunların bence birçoğunu biliyoruz. Yani bugün işte hayvanlar aleminden uzaya kadar insanın yapısından tutun da canlılığın, işte denizler, yeryüzündeki detaylar, arkeolojik olaylar yani çok fazla şeyi biliyoruz aslında. İlk dönem insanına göre çok fazla şey biliyoruz. Kur'an işaret etmiş olduğu noktaları bugün çok daha iyi kestirebiliyoruz. Kıyamet sahnelerini simüle edebiliyoruz. Yani e, bunlar artık daha iyi tahayyül edebiliyoruz. Mesela sahabe işte oradaki ayeti okuduğunda evren genişlemektedir ayetini okuyor ama... E, belki de gözünün önüne bunu çok fazla getirelim. Evet ayeti anlıyor ama o ayetin detaylarına vukufiyeti iyi değil. Bugünün Müslümanlar da daha iyi? Yani bugün çok daha fazla şey biliyoruz aslında ilk dönemki sahabe nesline kadar. Zaten benim kanaatim veya tahminim de Kur'an üzerine yoğunlaşmanın, ona ibret olarak bakmanın da e, bence anlaşılması gereken şey bu olmalı. Yani Kur'an üzerine uzun uzun düşünmek. Efelayet'e de Berunel Kur'an. Kur'an üzerine derin derin düşünmezler mi Kur'an diyor değil mi? Bizzat kendisi için. Yoksa işte kilit vurulmuş kalplere mi sahiptirler? Kur'an'ın bugün mucize taraflarını, icaz taraflarını bence çok daha iyi anlayabiliyoruz. Özellikle burada Kur'an'ın yaptığı bilimsel atıflar, arkeolojik olaylar, tarihi kıssalara gönderdiği veya gösterdiği hedefler vesaire bugün çok daha iyi anlaşılabiliyor. Yani bugün aslında ilk döneme kadar, ilk dönem nesline göre çok daha avantajlıyız diyelim. Yoksa Kur'an'ı anlayıp öğrenme çabası salt böyle Kur'an'ın dil bilgisini ya da gramerini anlama çabasından çok daha ötede ve derin bir şey bence. Yani işte burada niye fail geldi, burada niye meful geldi, mefulü mutlak geldi, şu anlamı kattı. Evet bunların hepsi çok değerli, çok önemli. Sarf nahiv bilgisi ben çok önemli, gramer ama bunları çevirdiğimizde evet anlam zenginliklerini de yıkaladığımız zaman... Ee, İyi bir Kur'an talebesi olmuş olmuyoruz. Çünkü Kur'an zaten bizi bir noktaya götürmek istiyor. Bir hedefe bizi taşımak istiyor. Yani Kur'an'ın indiği dönemde o dönem insanın bir yeri vardı. X noktasındaydı diyelim. Kur'an onları X noktasına Y noktasına taşımak istiyor. Biz ise o X noktasını kendisine zaten çok iyilerdi, şöylelerdi, böylelerdi falan deyip o dönemin tarihi şartlarını hapsetmemeliyiz. O yüzden Kur'an'ı gösterdiği hakikatleri anlama çabası olarak değerlendiriyorum ben. Kur'an üzerine yoğunlaşma veya düşünmeyi. Yoksa böyle sadece e, Kur'an'ın dilinin e, öğrenme çabasıyla eş tutulmamalı. Tabii ki ilk dönem e, nesli bunu belki çok daha iyi anlıyordu da denebilir Doğru kısmen ama şunu da unutmamak lazım. O dönemde de e, daha henüz Kur'an'ın dil bilgisel tarafı oluşturulmamıştı. Yani Kur'an'ın bugün bizim anladığımız Arapçanın gramatik yapısı Vardı da Kur'an'a uydu değil. Zaten bugünkü Kur'an sayesinde biz gramer yapısını oluşturabiliyoruz. Yani aslında elimizdeki en iyi gramer kitabı Kur'an-ı Kerim. Ondan sonra zaten bu sarftır, nahivdir gibi e, kurallar, cümle bilgileri, sarf dediğimiz kelime bilgileri oluşturulmaya başlanıyor. Onun öncesinde böyle yazılı bir gramer kaynağı yok. Bu da bence hem artı hem eksi yönleri olduğu kanaatindeyim. Ben de yine özellikle ilk e, neslin. Eee tabii bir de şunu söylemek lazım. Yani Kur'an'ı anlama çabası e, sadece gramerini anlamak değil. Şimdi ahkam ayetleri mesela. Ya ilk dönem şimdi düşünelim. Yani masum bir kişi öldürmek Kur'an'a göre yasaklanmıştır değil mi? İşte masum bir insan öldüren tüm insanla öldürmüş gibidir. Şimdi bunun zaten bu ahkam ayet. Ya bu her dönemde zaten aynı anlaşılabilecek olan bir şey. İşte nefisle ilgili şeyler her dönem anlaşılabilecek olan bir şey. Hatta bugün belki çok daha fazla bugün insan daha iyi anlıyor diyebilirim. Çünkü Nefsi Celb edecek çok daha fazla detay var yani bugün insanlar daha fazla seyahat edebiliyorlar ötekiyle çok daha fazla karşılaşabiliyorlar sorular arttı sorunlar arttı ee, günaha girmek çok daha kolaylaştı o yüzden e, hatta bazı ayetler bugün çok daha fazla gün yüzüne çıkabiliyor o yüzden ben illa Kur'anı anlama noktasında ilk dönem çok iyi anladı biz az anlıyoruz hayır bu çok da doğru bir yaklaşım değil çünkü e, İnsan aynı insan. Sosyal toplumların birçoğu yani insan aynı bir toplumda doğuyor veya o dönem kabilede doğuyor. Şimdi aşirette veya doğuyor bugün işte. Ve aynı problemlerle aslında işte boşanma hukuku, evlilik hukuku. Ahkamla ilgili ayetlerin zaten tamamı bunlar zaman ve zeminler üzerinde olduğunu bence ee, bir tarafa koymak lazım. Mesela alkol her durumda haramdır yani bu çok net. Yani bunu Arapça bilip bilmemeli hiçbir alakası yok veya vahye şahit olmakta. çünkü alkol haramdır yani veya domuz eti haramdır. Haramlar, helaller veya ahkam gibi konularda herhangi bir nesne, bir nesle artı ya da eksi bir yön olacak kanaatinde değilim. Hatta nefsin zorlanması konusunda bugün daha bile zor olunabilir çünkü çok daha kolay ulaşılabiliyor. Öyle bir dönemden bahsediyoruz. Tabii bir de şu var yani ilk devrin Kur'an anlayışını işte mesela ilk yazılı tefsir kim? Mukatil bin Süleyman. Şimdi ilk insanlar çok iyi anladılar. Sahabe çok iyi anladı. Tabi çok iyi anladı. Dolayısıyla bugün bizim bunun üzerine koyabileceğimiz, katabileceğimiz bir şey yok demek arkadaşlar. Kur'an'ın anlamını o dönemin nesline hapsetmek demektir. Yani o zaman her şey söylendi. Kur'an indiği dönemde konuştu artık konuşmuyor demektir. E, bugüne de bir şeyler söylemeli. Madem ki Kur'an evrensel bir kitap ve bu evrensel olan bu kitap, hitap, kelam. Kıyamete kadar ki tüm Müslümanlara hidayet etmeye, yön vermeye, rehberlik etmeye eğer devam edecekse o halde Kur'an'ın her döneme, her çağa mutlaka konuşup bir şeyler söylemesi gerekir. Yani Kur'an yeni hakikatler gösteriyor aslında. O yüzden tüketilen bir kitap değil. Okudum denilen bir kitap değil. Çünkü okumak bir şeyi sanki bitirmek gibidir. Biz o yüzden bunu okudum demiyoruz. Okuyorum veya okuyordum şimdiki zamanın hikayesi olarak kullanıyoruz. Ee, Rabbimiz evrensel olan bir kitap gönderdiyse her dönemde ve o dönemin içerisindeki her millet tarafından belirli sabiteleri çok rahat anlaşılmalı ki zaten Kur'an kendisinin apaçık olduğunu anlaşılacağını ve kolaylaştırıldığını söylüyor. O halde belirli insanların, belirli dönemlerin anlayışına Kur'an'ı hapsetmek, mahkum etmek demek o insanların akıllı kadar Kur'an'ın anlaşılabileceğini söylediğiniz zaman Kur'an'ın bugüne bakan taraflarını bundan 300 yıl sonra, 500 yıl sonra eğer kıyamet kopmazsa o insanların da anlama yetilerini zayıflatmaya başlıyoruz. Çünkü insanlar hep ön yargılı yaklaşıyorlar ve o insanların aklı kadar biz de Kur'an anlıyoruz. Oysa ki bence şu da çok önemli bir şey. Bir iki tane de şeyden delil getirelim. Hadislerden bizzat delil getirelim. Mesela Allah Resulü veda hutbesinde işte veda hutbesi de biraz tartışmalı ama çok girmeyelim oraya. İşte tek bir yerde mi veriliyor? Üç ayrı yerde falan veriliyor. Mesela diyor ki, burada bu sözlerimi duyanlar, duymayanlar aktarsınlar. Belki onlar daha iyi fık edebilirler diyor. Yani bu bence çok önemli bir ayrıntı ya da detay. Yine mesela hadislerde şey var, aklıma geldiği kadarını söyleyeyim. İşte kardeşlerim diye bahsediyor mesela. İşte kardeşleriniz kimdir Ya Resulullah dendiğinde, işte siz benim ashabım, dostlarımsınız. İşte kardeşlerim işte kıyamet zamanı geldiğinde falan diye böyle övücü bir Allah Resulü'nün sözleri var. Veya söylediği iddia ediliyor diyelim. Yani ben çok doğru olmasa bile yani sayı olmasa bile bence bir mantığı anlamada bize bazı parametreler verdiği kanaatindeyim. Evet çok uzattım videoyu hakkınızı helal edin. Daha da açılabilir ama çok da uzatmayalım böyle genel bir çerçeve çizmiş olalım. Teşekkür ediyorum inşallah o zaman yine önümüzdeki hafta başka bir videoyla görüşmek üzere selametle kalın.